Mert Hakan abi.
Canım.
Ya canım benim. Ya Galatasaray'a çakalım ya.
<laughs> Canım benim.
Galatasaray'ı yenelim ya.
Ya bırak şu Galatasaray'ı ya.
Abi Galatasaray'ı yenelim ya. Mert Hakan abi. Bak önümüzdeki sezon. Bak 8 Ağustos Cuma günü maçlar başladığında.
Bak Galatasaray'a karşı ben 3 kere 11 oynadım. Üçünde de yendik. Sen o maçları izle. Gerisini boş ver.
Mert Hakan abi. Bak 8 Ağustos Cuma günü maçlar başlıyor. Önümüzdeki ay 8'inde 8 Ağustos Cuma günü. Bak ben Kadıköy'e geleceğim maç izlemeye. Seni Kadıköy'de göreceğim.
Ben de sana forma vereceğim.
Galatasaray'ı çakacaksın, tamam mı?
Seni Kadıköy'de göreceğim.
Orada sana forma vereceğim. Tamam mı?
Yok verme verme, benim iki tane Talisca formam var.
E oğlum Mert Hakan olmasın mı?
Hayır Talisca. Talisca olsun.
Talisca'cı mısın sen?
Mert Hakan abi bana forma vermene gerek yok. Ben forma istemiyorum. Benim
Ne istiyorsun?
<coughs> iki tane Talisca formam var. 94 numara.
Tamam ben de top vereyim o zaman.
Yok verme verme. Benim Testo Taylan bana iki tane top aldı. İstemiyorum.
Top. Benden ne istersin o zaman?
Sana bir şey istemiyorum. Sadece Galatasaray'a çakmanı istiyorum.
Bu arada kimsenin de bir şey istemiyor ha.
Evet.
Zaten benim işim biliyorsun.
Ne?
O benim işim biliyorsun.
Senin işin ama Osimhen bırakmıyor ki. Gökhan da bırakmıyor.